İlçe merkezinde hem esnaflık, ayrıca hobi olarak da tarım yapmaktayım. İlçe merkezinde atıl durumda olan 20 dönüme yakın bir arazide şu an ceviz üretimi yapmaktayız. Tabii bu bir kolektif iştir. Arkadaşlarla beraber bütün ekip olarak çalışıyoruz. Benden evvel rahmetli babam ve annem, aile bireylerimiz, çevreye ve doğaya gönül vermiş dostlarımızla beraber bu işleri yaptık. Bizler bu ilçede eskiden beri ceviz işleri yapıyoruz. Köylerden ceviz alıyorduk. Ailemiz, babamız, onların da eskileri Çorum'a, Niksar'a kamyonlarla ceviz götürüp satarlardı. Biz de bizzat eski Pülümür'de depremden evvel yıkılmayan evlerde devamlı giderdik. Köy köy gezer, mezre mezre gezerdik, ceviz toplardık. Onları aşağı yukarı 15 tonluk Ford kamyonlarla sırf yalnız 4 kamyon biz alırdık. Biz götürdük. Çorum'da kırıcılara satardık. Burayı bu hale tabii bir benim katkımla değil, bütün herkes doğaya gönül vermiş. Pülümür'ün içinden gerçekten doğayı seven, çevreyi seven insanların katkılarıyla oluştu. Şu anda zaten bahçede Tunceli merkezinden, Pertek'ten gelen arkadaşlarım var. Onlar sirkeliyorlar, onlar topluyor. Hatta Düzce'den gelen bir kardeşimiz var, Muhammed Bey. O da bize yardım ediyor. Hep beraber bir ekip olarak burada çalışıyoruz. Yani en iyisini üretmeye çalışıyoruz. Zaten bu sene Tunceli bölgesinde de ceviz fazla yok. Artı meyvelerde de bir verim kaybı var. Çürük, ne bileyim yani ağaçlarda bir hastalık var. Biz de bu ortamda yine en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Ürünü hem toplanması zahmetli, bunu getirip de kurutması en az bizim 20 günümüzü alıyor. Şu an ilçedeki, yani ülkenin de ekonomik durumuna baktığında insanların alım gücü de düşük. Yani bilmiyorum. Yani bu bir hobi gibi bir şey. Yoksa biz buradan para kazanıyor değiliz. Zaten yaptığımız masraf alacağımız paradan daha fazla.